Ee yeter be! Saçına bacağına bakıp seni adam sandık. Karşında yılların oyuncusu duruyor. İlgi gösterip sana pasta yapmış, teşekkür edeceğin yerde... Dedim değil mi abi ben?
Dedin Ahmetciğim.
Ama Rüstem abicim böyle iş çamaşırıyla oturuyorsun, olmuyor, bir gören olacak.
Ya o kızgınlıkla çıkarmışsın üstümden o usta kezini. Yoksa ben böyle bir adam değilim biliyorsun ha? <laughs>
Biliyorum abicim. Ee Rüstem abi anlatmayacak mısın ne iş?
Hiç sorma Ahmetciğim.
Peki Rüstem abicim.
Para konuşmadınız değil mi?
Ya yok ne parası Tülay? Adam gerilla usulü çekeceğim diyor. Öğrenci filmi havasında olacak diyor. Para falan vermez herhalde.
Sen bilirsin Murat.
Personamı kullanacakmış. Sonra da yıkacakmış. Acaba başroldeki kız hemşire mi ya? Bergman'dan çormuş olmasın bu?
Film filmdir sonuçta.
Aynen Johnny Wayne. Adam portakala oynuyor ya. Yalnız süre çok kısıtlı Tülay ya. Bir hafta yeterli değil ki. Benim çalışmam lazım. Geldi mi senaryo?
E, konuştum bugün, on ikiden sonra gelir dediler.
Hey. Apartmanda yaşayan modern bir çift daha elit böyle. Düşünsene kuzeyin entel oğlu. Apartmanda mı kalsam ben ya? Bir hafta apartmanda yaşayayım ya. He Tülay.
Murat, eğer uzun sürecekse ben dalga geçmeye başlayayım. Ama kısa olacak diyorsan hiç girmeyelim.
İyi de yani ben zaten böyle çift de değilim. Pirim. Acaba diyorum bana bir tane kadın mı bulsak bir hafta benimle beraber kalsa ya. He Tülay.
Murat abartmıyor musun sen?
Ya ne abartması Tülay ya? Ben buraya aksan çalışıyorum, belki şive çalışıyorum. Anlamıyorum ben seni. Ha bunu yani Özcan Alper ediyi oluyor, ben ettim de olmuyor. Tülay, ben hariç filmde oyuncu yok. Hepsi amatör bunların. Benim kendimi göstermem lazım, performansımın pik yapması lazım. Hakkını vermem lazım bunların.
Ya şu geçenlerde yaptığın röportaj ne oldu? E, bu sefer yayınlanacak mı bari?
Ne röportajı ya? Ha sen programı diyorsun. Yayınlanacak tabii ki Tülay. Bu defa da artık yayınlanmazsa yeter da. Yalnız Sadi'nin bir sıkıntısı olmuş poliste. Önemli bir şey olsaydı yapımcı arardı herhalde. Bak yapımcı dedim aklıma film geldi görüyor musun? Aldatma varsa illa sevişme sahnesi olacak. Tülay'cığım bak gözünü seveyim atlamayalım bunlar. Sözleşmeye mutlaka koyduralım. O sevişme sahnesini çekerken benim oramı buramı göstermesin. Ben tokat miksarlı adamım. Altı yaşında yeğenlerim var benim ya. Tokata mokata gidemem.
<laughs> İyi iyi, bakarız. E, bak bu program yayınlanmasa da mesele etme, olur mu?
Program dedi ya la. Tülay sen ne diyorsun ya Allah Allah. Ben sana portakal diyorum. Sen bana program diyorsun ya. Sen daha dur. Bu daha bir.
Fıtı fıtı fıtı. Fıtı fıtı fıtı.
Geç hala geç hadi. Terim soğuyacak geç.
Sen niye çıplaksın Sadi? Niye böyle nefes nefesesin? Tamam bırak, bırak. Zehra niye bizde?
Ben gönderdim hala.
İşte ben de onu soruyorum. Niye gönderdin?
Ya ben burada kariyer odaklı bazı çalışmalar yapıyorum. O da gerçekleri yüzüme vurup moralimi bozuyor.
İşte o moral bozuculuk şu anda bizim evde devam ediyor Sadi. Zehra ile enişten Osmanlı Devleti üstüne bir tartışmaya girdiler de şu anda.
Tam benlik konu aslında biliyor musun?
Senin enişten banka şifresini bin dört yüz elli üç yapan adam Sadi. Kıt kanaat kulaktan dolma bilgisiyle Zehra'nın karşısına tutunmaya çalışıyor ama nafile, Zehra'nın maşallahı var.
Kız tarih okuyor. Yapacak bir şey yok yani.
Dümdüz etti enişteni. Çaldıran ovasına gömdü. Ya evliliğimle oynuyorsunuz, evliliğimle. Al götür şu kızı.
Ya nereye götüreyim hala?
Bilmiyorum. Çıkart, hava aldır, gezdir, dolaştır, bir yerlere götür.
Bak bak şimdi. Şınavı iyi beceremiyorum ama bana taklacı Sadi derler bak. Aa oley be oley! Şimdi onlar düşünsün.
Deli bir tane değil ki bal börekle besleyeyim.
Resmen kaçtık sonuçta.
Direkt beni arasan kaçmana gerek kalmayacak.
Ya ben Rüstem abi öyle görünce düşünemedim ki Melek.
Adam kafayı sıyırdı resmen.
Ne oldu? Sonuçta bir sorun yok değil mi?
Yok yok ben aradım konuştum. Baştaki çekimlerden çıkacak. Pastayı da kendileri çekip yollayacak.
Ha, iyi o zaman. Seni zor durumda bırakmadım değil mi Ahmetciğim?
Biraz zor duruma düştük Rüstem abi. Ama senin canın sağ olsun. Sonuçta sağlığımız önemli değil mi?
Yaşa.
Sağlık dedim de aklıma geldi Melek. Ee, ben doktor gözetiminde spor mu yapsam? Sonuçta bu vücut enstrüman yani. Denzel Washington'a bak ya, altmış yaşında bir gram yağ yok herifte.
Ya Ahmet yine mi aynı konu? Sadece sporla olmaz. Sağlıklı beslenmen lazım. Alkol alma mesela. Bak bana hem gırtlağımı tutuyorum hem yoga yapıyorum.
Bana yoga deme. Yoga deme bana. Geçen yogacı bir kızla tanıştım. Yemin ediyorum öyle bir karmaştırmış ki kendini. Başını sonunu, önünü arkasını tutturamadım.
Ne hareketi?
Ee, sana demiyorum. Ee, Rüstem abi ne diyorsun, ben e, spor yapsam mı ya doktorla beraber?
Yaptım diye olsun tamam ama yapmadım diye pişman olmamalı hiçbir insan.
Yaptım diye olsun tamam. Ama yapmadım diye pişman olmamalı hiçbir insan.
Pardon, ki- kiminle görüşüyorum?
Ahmet Kural. E, Feride ne haber? Ahmet Kural ben.
İyi, senden ne haber?
Aa, ne olsun işte ya. Çekim mekim uğraşıyoruz be Feride.
<laughs> İyi, kolay gelsin.
Sağ ol. Ee, şey için aradım ben ya. Menajerim ara dedi de.
Hayırdır?
Bir saniye. Tuncel Kurtiz değil mi o ya? Tuncel abi! Ah gitti be.
Kim?
<clears throat> ee, şimdi Ferideciğim ben oyuncuyum ya, aktörüm ya, hani dört tane başrolüm var ya.
Ee?
Menajerim dedi ki doktor gözetiminde spor yapman lazım Ahmet dedi. Bu vücut enstrüman ya.
Anladım.
Ama seninle yapmamı söyledi menajerim. Aha, doktor hasta ilişkisi.
Ee, anladım Ahmetciğim ama önce programa bakmam lazım. Yoksa çok isterim.
Benim de programım çok yoğun Feride, bir şekilde ayarlayacağız.
Ya geçen gece tanıştırdım ya sizi.
Beni hiç ilgilendirmez. Hayırlı uğurlu olsun.
O işte benim Azerbaycan'dan sınıf arkadaşım. Burada özel hastanesi varmış. Haftaya onun yanında çalışmaya başlayacağım. Yani o yüzden bir programa bakmam lazım Ahmetciğim.
Yüzüğü de taktınız mı hemen?
Ne?
<clears throat> E, yok bir şey ya. Vallahi sen de hızlı çıktın ha Feride.
Ya Ahmet sesin az geliyor. Neredesin sen? Uğrayayım yanına.
Geçen hafta geldin ya Lale Bar'a. Oradayım. Hemen gel hemen. Hadi.
Tamam hadi görüşürüz o zaman.
Sonra dedim ki Kartal'a, sen misin bu filmin başrolü ben miyim? Ha, sen sen nazlanmayı bırak gel oyna filminde. Ama bensem gel bekletme başrolü.
O ne dedi?
Bir, bir şey diyemedi, ne diyecek? Gitti paşa paşa oynadı rolünü. <laughs>
Cümleten iyi akşamlar. Rüstem Baba, nasılsınız inşallah?
Vallahi kardeşim az önce gelip birisi benden imza istedi.
Hayırlı olsun kardeşim. O zaman içkiler senden.
Şu elini bir çek de herkesin kendine ayrı var bu akşam.
Allah Allah ya, portakallık filmde oynuyorum oğlum. Açım aç. Bir içki ısmarla da içek la.
Abiler ablalar biz geldik.
Heh, yetenek pınarımız da geldiğine göre.
Haber Zehra?
İyi Ahmet abi ne olsun, regl oldum of.
Ya kızım her şeye cevap verme. Sus bari. Allah Allah. Ne haber Melek abla?
Sensin be abla. Ben kaçıyorum yavaştan.
Ben de kalkıyordum zaten. Bırakayım istersen Melek Hanım.
Arabanız var mıydı?
Şu anda yok.
İyi gel, ben bırakırım seni.
Kalabalık yok da.
Ee Zehracığım maaşını da aldığına göre bir içki ısmarlasana ya.
Maaş mıydı o? Ben onu geçen gün derste olanları unutayım diye verdin sandım.
E hani unutmamışsın?
Şş, bana bakın. Feride gelecek, sakın bir pot kırmayın ha.
Feride mi? Hayırdır kardeşim, o başkasıyla görüşmüyor muydu ya?
Arkadaş Murat, arkadaş.
Ahmet, vukuat yapmayacağız değil mi bu gecede?
Ay senin bu katına da. Yürüyün la, bana gidiyoruz. Bir dakika, bana gidemeyiz. Polis geliyor ses çıkınca. Yürüyün la. Murat'ın pansiyona gidiyoruz. Dur. Alo. <clears throat> Feride. Bar namert çıktı. Sana vereceğim adrese geliyorsun, tamam mı? Aha, sana home party nasıl yapılırmış göstereceğim. Adresi yaz. Abdülkadir Sokak.